bir. Kinoa yağının kökeni ve elde edilişi. Kinoa yağı, Güney Amerika kökenli olan kinoa bitkisinin kinoa tohumlarından soğuk pres yöntemiyle elde edilen değerli bir bitkisel yağdır. Antik çağlardan beri Ant Dağları'nda yaşayan halklar tarafından hem besin kaynağı hem de sağlık için kullanılan kinoa, son yıllarda dünya çapında süper gıda olarak ün kazanmıştır. Bu değerli tohumdan elde edilen yağsa oldukça az miktarda üretildiği için özel ve yoğun faydalar sunan bir ürün olarak öne çıkar. İkinci. Zengin besin içeriği. Kinoa yağı, yüksek oranda doymamış yağ asitleri, özellikle omega üç, omega altı ve omega dokuz, E vitamini, flavonoidler, proteinler ve antioksidanlar içerir. Bu içerikler sayesinde cilt sağlığı, hücre yenilenmesi ve bağışıklık sistemi için oldukça faydalı bir yağdır. Ayrıca linoleik ve oleik asit gibi esansiyel yağ asitleri bakımından da zengindir. Bu da onu cilt bakımında etkili bir nemlendirici ve koruyucu haline getirir. bir. Cilt ve saç sağlığına faydaları. Kinoa yağı doğal bir nemlendirici olarak ciltteki kuruluğu giderir, cildi besler ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. E vitamini sayesinde ciltteki serbest radikallerle savaşır, kırışıklıkları azaltmaya ve cildin elastikiyetini artırmaya yardımcı olur. Aynı zamanda saç derisini besleyerek saç dökülmesini azaltır, saçın daha güçlü ve parlak görünmesini sağlar. Saç maskelerine ya da direkt olarak saç uçlarına uygulanarak kullanılabilir. dört. Antioksidan etkisi ve cilt yenileme. Antioksidan açısından zengin olan kinoa yağı, cilt hücrelerinin yenilenmesini destekler ve çevresel etkenlere karşı bir kalkan görevi görür. Özellikle güneşin zararlı etkilerine ve hava kirliliğine karşı cildi koruma altına alabilir. Düzenli kullanıldığında cilt tonunu eşitleyebilir ve leke görünümünün azalmasına yardımcı olabilir. beş. Beslenme ve takviye olarak kullanımı. Kinoa yağı genellikle kozmetik amaçlı kullanılsa da bazı saf ve yenilebilir formları salatalara veya soğuk yemeklere birkaç damla eklenerek tüketilebilir. Sindirim sistemini destekleyici etkileri olabilir ve içerdiği yağ asitleriyle kalp damar sağlığına katkı sağlayabilir. Ancak içmek ya da yemeklere katmak için kullanılacaksa mutlaka güvenilir ve gıda sınıfı etiketi taşıyan ürünler tercih edilmelidir. altı. Hassas ciltler için uygunluk. Kinoa yağı genellikle hassas ciltler dahil olmak üzere tüm cilt tiplerine uygundur. Doğal yapısı sayesinde tahrişe sebep olmaz ve egzama gibi cilt sorunlarının tedavisinde destekleyici olarak kullanılabilir. Ancak her doğal ürün gibi ilk defa kullanacak kişiler için cilt testi yapılması önerilir. yedi. Antiinflamatuar özellikleri. İçeriğinde bulunan fitosteroller ve flavonoidler sayesinde kinoa yağı iltihap önleyici özellikler taşır. Bu sayede ciltteki kızarıklıklar, sivilce oluşumları ya da yara izleri üzerinde